Avukat Selçuk Baycı'yı sahneye davet ediyorum.
Soner Hocam bizde çiçek çok. Ee, öncelikle bu güzel ekibe çok teşekkür ediyorum. Hakikaten ben kendilerini izledim. Ankara'da izleme fırsatı buldum. Ee, Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde oynamışlardı. Ee, ve daha sonra beraber bir şeyler yapabilir miyiz dediğimde hiç e, böyle tereddüt yaşamadan tabii ki yaparız, ne zaman derseniz geliriz dediler. Ve bu kocaman ekip e, arkamda çok da e, bence eğlenceli, güzel bir oyundu. Kendilerine öncelikle teşekkür ediyorum. Yozgat Belediye Başkanımız Kazım Arslan Bey'e teşekkür ediyorum. Çünkü Yozgat Belediyesi Şehir Tiyatroları adı altında geldiler. Aynı zamanda e, kendi tiyatroları, Tiyatro Sürmeli. E, Yozgat'ta çok güzel kapalı gişe oyunlar oynuyorlar. Bu da beni gururlandırıyor işin doğrusu. Yozgat'ta, Yozgat'ın hakikaten keyifli bir sanat ve kültür şehri olması yolunda Kazım Bey'in ciddi adımlar attığını görüyorum. Onun için ben burada kendi adıma Kazım Bey'e, Kazım Arslan Bey'e teşekkür ediyorum. Son teşekkürüm de, son değil, sondan bir önceki teşekkürüm de Keçiören Belediye Başkanımız Mesut Özarslan Bey'e bu salonu bize tahsis ettiği için. Ve son teşekkürüm, değerli bugün bu salonu dolduran, burada bizlerle birlikte bu anı yaşayan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu üyelerime, kadın kollarıma, gençlik kollarıma, bütün Yozgatlılara hepsine teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım buradayız başkanım.
Bütün çiçekler burada toplandı galiba.
Tamam başkanım. Teşekkür ederim başkanım. <laughs>
Çalışkan adamsın abi.
Başkanım sağ ol. Ama senin sayende başkanım, sevgili başkanım.
Sağ ol.
Sen hareketlendirecek hepimize.
Sağ ol.
Çekeyim ama değil mi? Alıyorum. Alıyorum, alıyorum. Tamam bırak bırak çekeyim. Evet muhtarım, güzel bir program olacak. Misafirlerimiz gelmeye başladı.
Geliyor misafirler geliyor.
Evet, tamam.
Hoş.
Geç abi.
Hoş geldiniz.
Ahmet Talha ben. Ee, Selçuk Bey'in de stajyer avukatıyım aynı zamanda.
Evet abi. Avukatsın.
<laughs> Aynen, aynen.
Canım söyle abim. Evet.
Bugünkü etkinlikte olmaktan e, mutluluk duyuyorum. Çok güzel bir etkinlik. Bunun devamını bekleriz her zaman.
Evet.
İnşallah e, Yozgat'ımızın birlikteliği içinde <laughs> güzel bir etkinlik, aynen.
Teşekkür ederim abi.
Onun dışında da e,
Ulan bütün Yozgatları buraya bekliyoruz değil mi abi?
<laughs> aynen öyle, aynen öyle. Herkesi bekleriz.
Teşekkür ederim abi. Öncelikle hoş geldin bugün Keçiören'e.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz Ünal abi.
Federasyon gene yönetim olarak gene ilkleri yapıyorsunuz. Bir de bugün sen düşüncen ala başkanım.
Yozgat Yerköy Terziliköy Dernek Başkanı Ümit Sert.
Evet.
Federasyon yönetimindeyim. Orada bir neferiz hep beraber. Bugün de burada Yozgatlar hemşerilerimizi bir araya getirelim. Birlik, beraberlik içinde tiyatro düzenledik programı.
Evet başkanım. Evet.
Ne güzel bir program olacak İnşallah. Güzel geçmesini temenni ediyorum. Ve bu tür etkinliklere de bütün hemşerilerimizin katılmasını canı gönülden talep ediyoruz yani.
Teşekkür ederim başkanım.
Bizler düzenliyoruz, onlar da buyursunlar, gelsinler yani izlesinler.
Güzel bir akşam geçsin değil mi başkanım?
Tabii tabii güzel bir akşam, birlik, beraber, hoş sohbet geçsin temennisiyle düzenledik bu tür etkinlikleri.
Ümit başkanım, arkası gelecek bu sosyal etkinliklerin değil mi? Devamı geliyor.
Sosyal etkinlikler bitmeyecek Allah'ın izniyle. Bu tür şeylere federasyon yönetimi olarak hep birlikte bu tür etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz. Tabii daha iyi ne yaparız? Onun planı, programı ile elimizin geldiğince, gücümüzün yettiğince başkanımız Avukat Selçuk Bağcı ve ekibi yönetimi olarak bu etkinlikler bitmeyecek, devam edecek.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Siz de her zaman yanımızdasınız.
Sağ ol başkanım.
Kabakini Postası olarak değer verdiğimiz Ünal abimiz olarak bizleri kayıt altına alıp yayınlıyorsunuz.
Ben Allah razı olsun baş tacısın.
Sizin de emeklerinize sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Federasyon düzenlediği tiyatro gününe hoş geldin öncelikle hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu tip etkinlikler olsun mu federasyon tarafından?
Valla federasyonun böyle bir etkinliğinde bulunmaktan, arkadaşlarla görüşmekten mutluyuz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Bu tür etkinliklerin devam etmesi temennisiyle herkese başarılar dileriz. Oldu, teşekkür.
Hocam bir de kendini tanıt hocam.
Valla Yüksel Kılıçaslan, Yozgat Şefaatli, Kuzeycavit köyünden, Ankara Dikmen'de tarih öğretmeniyim.
Evet başkanım.
Hayır, halen devam etmekteyiz, bakalım hayırlısı. Herkese selamlar, saygılar, iyi günler dileriz.
Teşekkür ederim hocam. Başkanım hayırlı olsun öncelikle yeni başkanlığın. Bugün Yozgat'ta Dernekler Federasyonu düzenleyeceği güzel bir tiyatro programı olacak. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Uğur abi.
Evet.
Yine aynı şekilde bütün Yozgat hemşerilerimizle beraberiz. Nerede bir program var? Bizler de inşallah Saraykent Derneği ve yönetim olarak programlara katılmaya gayret ediyoruz. Şu anda bu üçüncü programımız bugünkü. Taziye ziyareti, hastane ziyareti ve bugünkü tiyatro için üçüncü ziyaretimiz.
Başkanım zaten geli gelmez, geli gelmez toz duman attırdınız.
Buradan da bütün hastalarımıza da Allah acil şifalar versin inşallah.
Teşekkür ederim başkanım.
Başkanım bizler de inşallah dediğimiz gibi amacımız zaten baştan söylediğimiz gibi hasta ziyareti, büyüklerimizi ziyaret, bu gibi etkinliklere katılmak.
Evet.
Sağ olsun federasyonumuz bu konularda çok hassas. Sürekli programlarımız oluyor. Buradan federasyon başkanımıza ve yönetimine de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Çünkü yine aynı şekilde çok yakında bir yine bir program olacak. Bizler de sağ olsun yönetimimizle birlikte, Mehmet arkadaşımızla birlikte programlara katılmaya gayret ediyoruz.
Zaten ekip senin süper bir genç takım.
Allah razı olsun, ekibimizden memnunuz. Dediğimiz gibi Saraykent Sosyal Yardımlaşma Derneği olarak amacımız bütünlük, beraberlik içinde hareket etmek, hemşerilerimizle bir araya gelmek, bu gibi etkinliklerin daha çok olması, bu gibi etkinliklerle bir araya gelip Yozgat kültürünü özellikle tanıtmamız için bir vesile oluyor. Allah razı olsun başkanım sizden de.
Evet başkanım.
Bizleri her zaman yalnız bırakmıyorsunuz, yanımızdasınız.
Her zaman.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Başkanım.
Sağ olun.
Öncelikle e, sesimize ses, nefesimize nefes olan Kabakini Postası'na bizi,
Hay vay vay vay
Bu
bizi
vay.
ya, bu işte bak.
milyonlarla, yüz binlerle buluşturduğu için bir kere daha teşekkür
Mikrofon.
Helal olsun.
ediyoruz.
Ver coşkuyu. <laughs>
Federasyonumuzun tiyatro anlamında bu yaz döneminde ilki on dokuz Mart'ta mıydı Murat Bey?
Evet evet aynen aynen.
Unutmamışız tarihini.
Kesinlikle tebrik ederim seni.
on dokuz Mart'taydı. İkincisi de bugün bu tarihte pazar günü.
Biz izlemeye devam edelim.
Bir pazar günü federasyonumuz yeni bir tiyatro organizasyonuyla bizi inşallah e, hem güldüren hem düşündüren hem dinleten bir e, oyuna davet etti. Biz de e, Yozgatlı dernekler olarak, federasyonu oluşturan dernekler olarak bu davete pek tabii ki icabet ettik. Hep birlikte izleyeceğiz. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Faaliyetlerimiz sürsün. Yaz, yaz döneminde yaz faaliyetleri, kış döneminde kış faaliyetleri, işte arabaşları, iftar yemekleri.
Kış.
Yaz döneminde de okullar tatil olmadan olabildiğince işte tiyatrolar, konserler, sergiler, ondan sonra e, resim sergileri vesaire. Bu şekilde bu aynı zamanda Yozgatlı'yı bir araya getirmesinin yanında daha da önemli bir şey söyleyeyim. Federasyonun tanıtımına katkı sunuyor. Yani evet Ankara'da Yozgatlı var, evet sayısı şu kadar bu kadar ama bunlar e, hadi bakalım dendiğinde bir araya geliyor mu gelemiyor mu?
Doğru söylüyorsun.
Bir de bu federasyon neyi ne kadar bir araya getiriyor, onun için de bir ölçü olmuş oluyor. Ben federasyon yönetimine tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Hakan abi.
Başarılarının ve çalışmalarının devamını diliyorum. Biz hep birlikte Yozgatlıyız diyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ağzına sağlık. Hepinize başkentten hayırlı günler. Keçiören'deyiz. Keçiören Neşet Ertaş Kültür Merkezi'ndeyiz bugün. Yozgatlı Dernekler Federasyonu düzenlediği programa Kadışehir ve Köyler Dernek Başkanımız katılım sağladı. Söyleşi yapacak. Başkanım öncelikle hoş geldin. Bu etkinliği nasıl görüyorsun?
Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Mithat Coşkun Soy, Yozgat Kadışehri ve Köyleri Dernek Başkanı. Öncelikle e, bu organizasyonu düzenleyen, bu programı düzenleyen Federasyon Başkanımız e, Sayın Avukat Selçuk Beyefendi'ye ve kıymetli yönetimine teşekkür ediyorum. Tabii bu organizasyonun hazırlanmasında emeği geçen siz kıymetli e, basın mensuplarımıza, Kabakini T V'ye ayrıca çok teşekkür ediyorum. E, bu tür etkinlikler, bu tür programlar tabii ki de bizim Yozgat'ımızın geleceği açısından, Yozgat'ımızın kültürünü tanıtma anlamında, sanatsal e, faaliyetler anlamında elbette ki bizim gündemimize e, önem katan değerlerden e, bir tanesi. Gördüğüm gibi şu kalabalığı görüyorum. E, bir, bir heyecanla, coşkuyla e, dernek başkanlarımız, dernek yakınlarımız, sonra e, Yozgat'ta hemşehrilerimiz buraya çıkmış gelmişler. Zannediyorum ki programların daha da devamı gelecektir. Bu anlamda Sayın Federasyon Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. E, bu tür faaliyetlerin daha da etkin hale gelmesini temenni ediyorum. Bunun için de Yozgat Kadışehri ve Köyleri Derneği olarak bu anlamda federasyona katkı anlamında, kültürel manada, sosyal manada neler katabilirsek biz de bunun e, sizlerle birlikte mücadelesini vereceğiz ve elimizden gelen katkıyı inşallah sağlayacağız.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet.
Murat abi gerçi açılışı yaptı. Bugün gerçekten Yozgatlar burada güzel tiyatroya doyacak değil mi?
Evet.
Sendeyiz abi.
Yozgatlı Dernekler Federasyon Başkan Yardımcısı Habib Kayaltı.
Evet.
Bu bizim etkinlik etkinliğimizin sayısı kaç oldu ben de unuttum ama.
Evet.
Maşallah maşallah. Yani inşallah sayılarını bir anda bir artırarak devam edeceğiz. Bugün tiyatro günü diyoruz. Bütün Yozgatlıları bekliyoruz. Ve tiyatroyu ben çok seviyorum diyen vatandaşımızı da bekliyoruz.
Ee, başkanım şimdi bundan bu söyleşiden sonra can olsun öncelikle yeni kongre
Yani
Teşekkür ederim.
yaptığınız yönetiminize bugün güzel bir program olacak.
Sağ olun.
Bir de o program hakkında senin düşünceni alabilir miyim başkanım?
E, bu tür programların olması tabii güzel. Biz de Saraket'te derneği olarak, yönetim olarak programımıza katılıyoruz. Genel başkanımız e, çağırıyor, geliyoruz. Gel diyor, geliyor, git diyor, gidiyoruz. Elimizden geldiği e, kadar e, Arif Başkanımın dediği gibi de e, ayağımızın tozuyla e, Bütün taziyelere, bütün e, hastane ziyaretlerine katılmaya çalışıyoruz.
Düğün, nişan, organizasyon hepsine gidiyorsunuz, katılıyorsunuz.
Hepsine. Başkanım maşallah hiç durmuyor, bizi de durdurmuyor. İnan evi göremiyoruz. Kendisine de sizin vesilenizle tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Programı da düzenleyenlere, bütün federasyon arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıyeten bizleri reklam yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Takip ediyorum.
Her zaman baş tacısınız.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yozgat'ımızda bak, tiyatro deyince bazı kelimesi bizim orada yabancı geliyor ama tiyatro ya.
Evet, tiyatroya genellikle biz e, boş bakmıyoruz ama tiyatroyu izlemek de güzeldir. E, ben e, Yozgat'ımızın bu etkinliğine özellikle geldim. Hasta olmama rağmen boş kalmasın, köylülerimizle, Yozgat'ımızla tanışalım diye. Böyle etkinlikler herkesin gelmesini tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
İnşallah güzel bir etkinlik.
Yarın
Buyur başkanım.
neredeyiz?
Neredeyiz?
Neşet Keçiören Neşet Ertaş Kültür Merkezi'ndeyiz.
Keçiören Neşet Ertaş Kültür Merkezi'ndeyiz. Evet başkanım.
Programlardan programlara yetişmeye artık zorlanıyoruz. Selçuk Başkanım sağ olsun.
Evet.
Ee, bir yıl olacak aşağı yukarı şurada genel başkan olarak ama
Evet. Her ay bir etkinlik yapıyor.
her ay önemli programlar yaptık Allah'a çok şükür. Yapmaya da devam edeceğiz. Evet, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, varsın. Bugün de tiyatro programındayız. Akşam saat on dokuzda tüm hemşehrilerimiz davetli, bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bunlar devam ediyor. Bugün de Allah'ın izniyle Keçiören Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde Yozgat güzel bir tiyatro düzenliyor federasyonumuzun. Bir de senin düşünceni alalım başkanım.
E, burayı alışkanlık haline getirdik artık. <laughs> Bura bizim müdavim salonumuz oldu.
Evet.
Korodan sonra tiyatro. Daha birçok etkinlikler olacağı inancıyla e, Yozgatların gördüğünüz gibi e, doldurduğu bir salon. E, ben e, bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, güzel bir etkinlik.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Bunun devamının çeşitli şekillerde olacağını düşünüyoruz. İnşallah son şey e, birkaç ay sonra koroyu tekrar
Harekete geçecek diye.
e, konserimiz söz konusu olacak. Daha büyük bir toplantı olacağını düşünüyoruz. Bu bir şey, başlangıç. Güzel şeyler oluyor inşallah.
Teşekkür ederim Ahmet abi.
Yozgatlılar bir arada.
En önemli o.
Yani şöyle, e, kontrolsüz gücü güç haline getirmenin e, peşindeyiz. İnşallah bunlar olacak.
Olacak. Teşekkür ederim Ahmet abi.
Aldım.
Hocamın aldı. <laughs>
Teşekkürler. Ben çay mı alayım böyle de?
Başkanın söylediklerine aynen katılıyorum.
Bu derneklerin en eski hambalıyım ben. Eski eski.
Dilerim bir daha böyle bir Kuru Savaşı diye bir savaş yaşamayalım.
He, hamballık ederim. Onun adına hamballık denir.
Vatanımıza, milletimize sahip çıkalım. Başka bir vatan yok. Gideceğimiz bir yerde yok.
Göçen köyünü duyarım, bilirim de ben Sarıkayalıyım.
Buna sahip çıkacağız. Ne gerekirse onu yapacağız.
Başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Federasyonumuz ilkleri yapıyor. Bir gün de inşallah Keçiören'deyiz. Keçiören'de ses verecek federasyon Yozgat'a. Program hakkında düşünce alayım başkanım.
Valla Ünal Bey, inşallah güzel bir şey olacak. Bu e, zaten bizim yaptık, e, federasyonumuzun yaptığı her şey güzel. E, daha iyisi de bu olacak inşallah.
İnşallah başkanım.
Devamı da gelecek. E, İnşallah iyi bir katılım olur. Güzel de bir şey olur. Program olur.
İnşallah başkanım.
Biz de güzel bir keyifle izleriz.
Teşekkür ederim Ahmet abi.
Dernekler Federasyonu olarak etkinliklere yapmaya ve katılmaya devam ediyoruz. Bugün de tiyatro şenliğimiz var. Bütün Yozgat'ta hemşerilerimizi bu etkinliğe bekliyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Kolay gelsin.
Federasyonun yapmış olduğu bu tiyatro programı bir de senin düşünceni alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim Ünal Bey. Federasyonumuz sağ olsun hiçbir fedakarlıktan çekinmiyor. Bugünkü burada Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde yapmış oldukları etkinliğe ve tiyatro katılımına biz de federasyonumuzun yanında olduk, katılım sağladık. Bütün Yozgatlı derneklerin hep başkanlarına ve federasyon başkanımıza, yönetimimize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir gün güzel program var. Mustafa Başkanım da katılım sağladı. Başkanım, programı nasıl görüyorsun?
Düzenlemiş olduğu çocuklar için çok güzel, katılım da güzel,
Evet. Talep de güzel.
talep de güzel, hava da güzel.
Ee,
Güzel olunca her şey inşallah güzel olsun.
daha güzel oluyor değil mi?
Seneye daha güzel olsun inşallah.
Teşekkür ederim başkanım.
Hayırlısı olsun. Teşekkürler. Hayırlı günler.
Ben teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık. Pazar günü başkentte Keçiören'deyiz. Bugün federasyon düzenlediği bir e, tiyatro programına katılım sağladım. Bir de senin düşünceni alabilir miyiz başkanım? Sevgili başkanım.
Tabii bugün Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde Yozgat Dernekler Federasyonumuzun düzenlemiş olduğu tiyatrodayız.
Evet başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol başkanım.
Tabii insanlarımızın bunlara da ihtiyacı var.
Evet.
Federasyon gayet güzel çalışıyor. Sosyal, kültürel olarak Ramazan boyunca iftar yemekleri, ondan önceki arabaşı programları, diğer aktiviteleri ve bugün de Neşet Ertaş Kültür Merkezi'ndeki tiyatro gösterisi.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Bütün Federasyon Yönetim Kurulu üyesine, başkanına, eee, bütün emek verenlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sağ ol başkanım. Böyle gerek.
Ankara'daki Yozgatlıları e, bir araya getiren federasyonumuza çok teşekkür ediyoruz. Yozgatlı olmak bir ayrı, ayrıcalıktır. E, bu tip etkinliklerin devam etmesini istiyoruz. E, ve herkesin de federasyona destek vermesini istiyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. İşte hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün Yozgat Dernekler Federasyonu düzenleyeceği Tiyatro günü programımıza Baltasarı Köyü Dernek Başkanım katılım sağladı. Başkanım bu tip etkinlikleri nasıl görüyorsun başkanım? Selçuk Başkanım yaptı.
Sayın Selçuk Başkanımı buradan selamlıyorum. Çok güzel bir etkinlik. Daha önce e, şeyine de geldik. Türkü programına da geldik. Çok mutlu olduk.
Kahvaltı programında geldi, evet.
Çok mutlu olduk. Çok güzel böyle etkinlikler.
Evet.
Selçuk Başkanımı saygıyla selamlıyorum. Burada biz önemli bir iş daha yapıyoruz. Burada benim kızım Ayşegül Taşkın var.
Evet. Evet gel hanım şöyle gel amcam gel.
Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gidiyor.
O ne güzel gel ne.
Onun özel bir programı var. Onun için geldik özellikle.
Burada ne söyle programı söyle gel söyle.
Eğer
Amcam. Asansör. <laughs> Çok geldi hoş geldiniz paşam. Abi hayırlı olsun. Siz de hoş geldiniz. <laughs> Güzel bir program olacak inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Evet, biz güzelce kokteyl servisimizi yaptık. E, afiyet olsun misafirlerimize. Gerçekten güzel bir katılım var. Kıymetli Selçuk Başkanıma ve onun kıymetli yönetimine emeği geçtiği için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, hemşehrilerimize iyi seyirler diliyoruz. Güzel bir tiyatro gösterisi onlara bekliyor.
Ben teşekkür ederim başkanım.
İyi akşamlar diliyoruz efendim.